Bilmiyorum.
Hadi.
Bilmiyorum. İsmini bilmiyorum.
Hadi bak, kimliğini söylemezsen suçtur.
Benim suratıma tekmeyi vurun.
O da suçlu. Hadi kimliğini söyle.
Bilmiyorum. Tekmeyi vurun.
Kaza yapmışsın bak burada. Hadi gel.
Yapmadım. Ben kimseye kaza yapmadım.
Hastaneye götürelim seni, gel.
Abla bak bak bak, benim gözüm kazık, gözüm kapalı.
Ya şurada başına götürdüm. Tuttum onu götürdüm buraya. Göz kelepçeyi.
Kaza yapmışsın, kaza. Kaldırıma çıkmışsın.
Yapmadım, yapmadım, yapmadım.
Hadi. Adın ne? Hadi kalk. Kalk gidelim hadi.
Yapmadım, ben kaza yapmadım.
Adın ne? Adın? Ehliyetin var mı?
Var.
Nerede?
Sıkıntı yok.
Nerede ehliyetin?
Sıkıntı yok.
Üzerinde mi?
Sen bu gözümü aç.
Cüzdanın nerede?
Sen bu gözümü aç. Sen bu...
Dur dur oğlum,
Elleme.
Var mı canım?
ehliyet lazım, ehliyet.
Elleme.
Bak ehliyet lazım.
Ehliyetim nerede ehliyetim?
Elleme.
Bana bak.
Elleme, sen benim gözümü aç.
Tamam, gözünü açacağız seni. Gel.
Ben...
Gel.
Bırak.
Gel gel tutacağız gel.
Benim soyuyorsunuz.
Rahat dur, rahat. Tamam rahat. Hadi gel.
Bir saniye. Bir saniye. Beni...
Arabaya geçelim hadi.
Gel hadi. Gel gel arkaya gel.
Tamam. Kazaya yol açacağım. Tamam, kazaya yol açacağım. Beni mi soyuyorsunuz? Hepiniz beni soyuyorsunuz.
Hadi geç burada bekle.
Tamam.
Ehliyetimizi kontrol edelim. Hadi geç. Geç.
Tamam edin.
Hadi at ayağını yukarı hadi.
Kaldır ayağını.
Hani
Şuraya kaldır ayağını.
ettim.
Hadi.
Dur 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 dur.
Beni darp ediyorsunuz. Bak arka cebime karıştırıyorsunuz.
Dur dur, dert etme. Tamam, ehliyetine bakacağız, ehliyetine.
Yok, bakmıyorsunuz.
Tamam çık yukarı.
Yok.
Nereye gidiyor onlar, biz de gidelim de.
Yok.
Çarşıya çarşıya.
Bak benim burada, bak benim cebim burada.
Çarşı mı?
Siz beni
Ehliyetin?
Çıktı mı?
darp ediyorsunuz.
Yok. Hala yok.
Kimlik de mi yok?
Şu olabilir
Geç geç geç.
Siz beni darp
abi.
Heh.
ediyorsunuz.
Şu isim olabilir kağıttaki.
Bak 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 bakalım ismi abi. Ne ismi ismi?
Bak abi.
İsim ne?
Hüseyin Genç. Hüseyin Genç misin?
Hüseyin Gencim.
Ver bakalım.
Tamam. Hüseyin Genç.
Devrim. Çek şunu çek.
Ya. Ama ileride beni darp ettiniz. Bak bunu çözün. Bak bunu çözün.
Şimdi bir şey yapalım.
Bak bunu çözün.
Hadi yukarıya çık. Yukarıya çık yukarıya hadi.
Yok.
Tamam çözeceğiz, yukarıya çık.
Bunu çözün.
Çözeceğiz, yukarı çık.
Bunu çözün abi. Bak benim kolum kopmak üzere. Yok abi. Bunu çöz. Benim kolum kopmak üzere.
Ayakkabısı gelecekse gitsin abi.
Tamam.
Benim kolum kopmak üzere.
Bu şey çözelim olmazsa.
Çöz. Bak benim kolum kopmak üzere.
Kim yanıma?
Ben
Kalksın o zaman, dik dursun ya. Oradan niye yanına bıraktırıyorsun?
kimseye yapmadım abi.
Kaza yapmışsın, kaza kaza.
Hayır abi, aşağı insin de öyle açın kelepçesini abi.
Şu kolunu çek.
Yapmadım abi.
Tamam.
Hüseyin ismi.
Yapmadım. Yapmadım abi. Ben kimseye vurmadım. Ben kimseye vurmadım.
Hadi ayakkabını giy. Giy ayakkabını.
Giyeceğim abi.
Tamam hadi.
Ben kimseye vurmadım abi.
Tamam kalk şuraya otur, doktor hastaneye götürelim seni.
Tamam oturacağım.
Hadi.
Oturacağım.
Hadi kaza yapmışsın.
Yapmadım abi.
Tamam tamam hadi geç şuraya otur.
Hadi yukarıya çık yukarı.
Şuraya otur.
Otur rahat.
Hadi. Ha gayret.
Yapmadım abi.
Ha gayret.
Abi yapmadım.
Tamam.
Bak şuraya çık, şurada koltuk var.
Geç otur. Tamam yat.
Otur yukarıya. Dört büklüm durma, kalk.
Ayağını al şuraya.
Tamam kapat.
Dur dur dur. Dur. Şurada bıçak mı var? Ne var burada?
Yok abi bıçak bıçak bıçak.
Bir bakayım, bir bakayım, bir bakayım.
Abi bıçak falan yok.
Bir bakayım.
Ben PKK'lı değilim.
Tamam tamam.
Abi ben PKK'lı değilim.
Tamam tamam dur.
Tamam kardeşim ya.
Yok bıçak falan yok.
Tamam.
Ben PKK'lı değilim.
Tamam tamam. Tamam çakmakmış, çakmakmış tamam.
Abi ben PKK'lı değilim.
Tamam tamam çık.
Al çakmakmış tamam.
Ben PKK'lı değilim.
Tamam. Bak kelepçeyi taktırma bana tekrar.
Abi ben
Hadi yukarı.
Hadi.
Yukarı çık hadi yukarı hadi.
PKK'lı değilim.
Hadi.
Hadi yukarı çık yukarı.
Alkol testi yapılacak burada.
Hadi çek.
Beni mi soyuyorsunuz? Hepiniz beni soyuyorsunuz.
Hadi geç burada bekle.
Tamam.
Ehliyetini bir kontrol edelim. Hadi geç. Geç.
Tamam edin.
Hadi at ayağını yukarı hadi.
Kaldır ayağını.
Hani
Şurayı kaldır ayağını.
ettim.
Hadi.
Ben kimseye vurmadım abi.
Tamam kalk şuraya otur, doktor hastaneye götürelim seni.
Tamam oturacağım.
Hadi.
Oturacağım.
Hadi kaza yapmışsın.
Yapmadım abi.
Tamam tamam hadi geç şuraya otur.
Hadi yukarıya çık yukarı.
Şuraya otur.
Otur rahat.
Hadi. Ha gayret.
Yapmadım abi.
Ha gayret.
Abi yapmadım.
Tamam.
Bak şuraya çık, şurada koltuk var.
Geç otur. Tamam yat.
Otur yukarıya. Dört büklüm durma, kalk.
Ayağını al şuraya.
Herhangi bir şey ne? Kadın kafesi diyor. Şeyci bu herhalde ya.
Merkez, anlaşıldı merkez 70 52 Fethiye Mahallesi Deresi Sokak üzerinden ayrılmış. Motorlu şahıslar istikametten ayrıldı. Bu şahısların durumlarını görüntü bilgi aktarılır.